Merhaba arkadaşlar. Bu hafta hangi videoyu çekeceğimi düşünürken aslında işin en kolay yanının size sormak olduğuna karar verdim. Ve Instagram hesabımızdan çok basit bir anket yaptım. Bu hafta Nissan GT-R mı görmek istersiniz, S2000 mi görmek istersiniz diye sordum. Ve açık ara bir farkla Nissan GT-R görmek istediğinizi söylediniz. Bunun üzerine de kanala girip baktım. Nissan GT-R'a dair ne çekebiliriz, nasıl bir teknik video çekip bilgi aktarabiliriz diye biraz baktıktan sonra aslında en temel videonun olmadığını fark ettim. Şimdiye kadar Nissan GT-R'ın o efsanevi meşhur RB26DETT motorunu hiç çekmediğimizi fark ettim. Bu yüzden bugünkü konumuz Nissan Skyline GT-R'ın motoru olan RB26DETT nasıl çalışır? Neden bu kadar meşhur, neden bu kadar efsanevi bir motor? Bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, videoya başlarken belirtmek istediğim bir şey var. Eğer bizim içeriklerimizi beğeniyorsanız beğen butonuna basmanız bizim için çok önemli. Beğen butonuna bastığınız zaman daha çok insanın karşısına çıkma fırsatı buluyoruz. Bu şekilde bizi desteklemiş oluyorsunuz. Konumuza gelecek olursak, bütün Nissan motorların belirli bir isimlendirme tarzı var. Siz bu isimlendirme tarzını öğrendiğiniz zaman aslında Nissan'ın alfabesini öğreniyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. İsimlendirmeye hakim olduğunuz zaman sadece motorun ismine bakarak motorun özelliklerini anlayabiliyorsunuz. Bugün bizim ilgilendiğimiz RB ailesi, yani RB ailesi. O yüzden motor kodumuz R ve B harfleriyle başlıyor. Bunun sonrasında iki tane sayı gelecek. 20, 24, 25, 26, 30 gibi. Bu aslında silindir hacmini anlatıyor. Yani eğer RB24 kodlu bir motorsa 2.4 litre hacme sahip, RB30 ise 3.0 litre bir hacme sahip olacak motorumuz. Bunun sonrasında eğer motorun isminde D harfi varsa çift kammiline sahip demek, E harfi varsa elektronik kontrollü enjektörlere sahip demek, S harfi varsa karbüratörlü demek, T harfi varsa turbo demek, TT yani iki tane T harfi varsa twin turbo yani iki turboya sahip demek ve P harfi varsa fabrika çıkışı LPG'li demek oluyor. Bahsettiğimiz efsanevi RB26DETT motoruna baktığınız zaman da aslında artık motorun özelliklerini okuyabiliyor oluyorsunuz. 2.6 litre hacme sahip, çift kammili bulunan, elektronik kontrollü enjektörlere sahip olan twin turbo bir motordan bahsediyoruz. Bu isimlendirmeye sadık kaldığınız zaman Nissan'ın bütün motorlarını okuyabiliyorsunuz. Bizim odağımızdaki RB26DETT motoru sıralı 6 silindirli bir motor konfigürasyonunda. Sıralı 6'nın başlı başına detaylı bir videosunu çekmiştik. Orada detaylıca anlatıyoruz. Ama özet olarak şunu söyleyebiliriz. Mekanik olarak çok dengeli bir motor. Bunun sebebi de tamamen simetrik bir motor yapısına sahip olması. Yani baktığınız zaman 3 silindirden sonra ayna yapısı olarak takip ediyor motorun kendisi. Silindirler birlikte aşağı ve yukarı çıktıkları için mekanik olarak aşırı dengeli çalışıyor bu motor. Yüksek devirlerde titreşimsiz ve sarsıntısız çalışmaya çok elverişli. Bu motor bütün GT-R modellerinde kullanılmamış olsa da bana sorarsanız serinin en iyi jenerasyonlarında kullanılmış bir motor. 3. jenerasyon olan R32, 4. jenerasyon olan R33 Ve 5. jenerasyon olan R34 araçlarda kullanılan motor buydu tamamen. Bu yüzden bu motor 1989 yılından 2002 yılına kadar kullanıldı. Zaten bu araçları birçoğunuz biliyorsunuz. R34 herkesin favorisi olan Fast and Furious filmleriyle bildiğimiz muhtemelen dünyanın en meşhur araçlarından bir tanesi. R32 açıkçası benim açık ara favori GTR modelim. Ve bu 3 jenerasyon zaten Nissan GT-R isminin dünyada bir marka haline gelmesini sağlayan en büyük modeller. Mühendislikte bildiğiniz gibi iş şansa bırakılmaz. Bu yüzden bu araçların ve bu motorun bu kadar meşhur olması da şans değil. Belli özelliklere sahip olduğu için çok başarılı bir motor ve araç haline gelmiş Nissan GT-R ve RB26DETT. İlk olarak baktığınızda motor bloğunun kendisi döküm, yani çok dayanıklı. Toyota 2JZ motorda da aynı özelliği görüyorsunuz. İkisinin de bir ortak yanı bu motor bloklarının oldukça sağlam ve ikisinin de döküm olması. 2JZ'nin videosunu yine kanalda bulabilirsiniz. Ve o videoda görebileceğiniz gibi aslında 2JZ'nin motor bloğu biraz daha dayanıklı RB26DET'e göre. Bu yüzden modifiye edildiği zaman daha yüksek güçlere çıkabiliyor. Ama RB26DET'te yine döküm bir bloğa sahip olduğu için oldukça dayanıklı bir motor. Diğer bütün motorlarla karşılaştırdığınız zaman. Silindir kapağı alüminyum, yani hafif, aynı 2JZ'de olduğu gibi. Silindir başına 4, yani toplamda 24 valve sahip. Silindir başına 2 emme 2 egzoz valfi olarak oluşuyor. Ve bu sayede silindirin içine daha çok hava alımını ve silindirin içinden yanmış egzoz gazlarının daha kolay atılmasını sağlıyor. Günümüzde çoğu araçta zaten silindir başına 4 valve konfigürasyonu kullanılıyor. Ama o dönemlerde bu teknoloji yeni yeni kullanılmaya başlanan bir teknolojiydi. Tek gaz kelebeği yerine 6 gaz kelebeğine sahip. Aslında bu aracın ve motorun sürüş dinamiğinde oldukça ciddi bir etki yaratıyor. Ve paralel twin turbo konfigürasyonuna sahip 2 tane turbosu var ve her bir turbo 3 silindiri destekliyor. Bu turbolar seramik türbinlere sahip ve 0.7 bar civarı bir boost'a basınca ulaşıyor. Zaten teknik özelliklerine baktığınız zaman bu motorun neden güçlü, neden modifiyeye elverişli olduğunu az çok anlıyorsunuz. İlk çıkan RB26DETT modelinde 6800 devirdeyken 276 beygir güç alınıyordu ve 4400 devirde de 353 Nm gibi bir torka sahipti. Daha sonra yıllar içinde bu motor güçlendirildi ve 7600 devirde 276 beygir güç üretir hale geldi. Evet, yanlış duymadınız. Yıllar içinde güçlendi dedim ve aynı güç seviyesini söylüyorum. Daha yüksek devirde aynı gücü üretiyor gibi görünüyor kağıt üzerinde bu motor. Torkunda bir artış var. Artık 392 Nm tork üretiyor 4400 devirdeyken. Peki bu neden böyle? Yıllar içinde gücü arttı derken neden baktığımızda beygir gücü tamamen aynı görünüyor? Bunun sebebi centilmenlik anlaşması arkadaşlar.
Japonya'da ölümlü kazaların çok artmasının ve bunun yüksek hızlara bağlanmasının sonucunda firmalar aralarında bir anlaşma imzalıyorlar ve belli bir gücün, yani 276 beygir gücün üzerinde araç üretmeyecekleri konusunda aralarında anlaşıyorlar. Bu yüzden o dönemlerde çıkan bütün efsanevi Japon arabaları 276 beygir güce sahip. Baktığınız zaman Toyota Supra ya da Nissan GT-R, Mazda RX-7, Subaru WRX, bunların hepsi 276 beygir güçte üretiliyor. Ve bu şekilde de ölümlü kazaların artmasını engellemeye çalışıyorlar o dönemlerde. Ama Nissan GT-R'da şöyle komik bir durum var. Kağıt üzerinde 276 beygir güce sahip görünmesine rağmen insanlar araçlarını alıp direkt gücünü test ettikleri zaman aslında bu aracın 325 beygir civarı bir güce sahip olduğunu fark ediyorlar. Kısacası çok nadir bir şekilde gerçekleşen, kağıt üzerinde yazdığından çok daha fazla güç veren bir araba haline geliyor. Satıcılar bu aracın gücünü size azaltarak söylüyorlar o dönemlerde. Bu da araba meraklıları arasında oldukça bilinen bir durum Nissan GT-R için. Bu motor stok olarak da çok meşhur olmasıyla birlikte modifiye severler tarafından da oldukça rağbet görüyor ve bu sayede de çok meşhur oluyor. Modifiyeye oldukça yatkın bir motor. Zaten 2JZ motorla yaptığımız karşılaştırmalarda bu iki motorun özellik olarak ne kadar benzediğini aslında görüyorsunuz. İkisi de döküm çok güçlü bir motor bloğuna sahip dedik. İkisinde de dövülmüş iç parçalar kullanılıyor. Sağlam parçalara sahip. Bu sağlamlık sayesinde büyütülen turbolara, arttırılan güçlere rahatça dayanabiliyor. Ama dediğim gibi Toyota Supra'da kullanılan 2JZ aslında modifiyeye daha uygun, daha güçlü bir motor. Aynı teknikler kullanılmasına rağmen kullanılan metallerin dayanımları çok yüksek. Zaten o videoda da bahsettiğim gibi kağıt üzerindeki verilerine baktığınız zaman galiba bir hata olmuş dedirten bir motoru. Ama RB26'nın da neredeyse bundan aşağı kalır yanı yok. Oldukça dayanıklı ama bir çok büyük dezavantajı ve zayıf noktası var. Bu da yağlama kanallarının çok geniş olmaması. Yağlama kanalları biraz dar olduğu için yüksek devirlerde yağ pompasında zorlanma olmaya başlıyor ve bir noktadan sonra yağ pompası hatası almaya başlayabiliyorsunuz. Bu yüzden RB26 DETT motorunu modifiye edenlerin ilk olarak baktıkları şey yağ sistemini ve yağ pompasını değiştirmek ve aracın yeni konfigürasyonunda bunu ayarlamak oluyor. Yine 2JZ'ye baktığınız zaman yağ kanalları neredeyse RB26 DET'te kullanılanın iki katı genişliğinde. Dediğim gibi o motor sanki bambaşka bir arabaya yapılacakmış da yanlışlıkla buna konulmuş gibi bir şey. O yüzden herhangi bir motoru 2JZ ile karşılaştırmak biraz haksızlık olacaktır. R32 ve R33 modellerinde kullanıldıktan sonra R34'te çok ufak tefek değişikliklerle yine kullanılmaya devam ediyor aynı motor. Örneğin kullanılan turboların rulmanları değişiyor. Paslanmaz çelik borular kullanılıyor. Crank açı sensörü biraz daha ince ayar yapmaya elverişli bir sensörle değiştiriliyor. Ve bu şekilde ince ayarlarla yine aynı motor R34 modelinde de kullanılmaya devam ediyor. Peki Nissan yola çıkarken bu motoru niye yaptı diye baktığınız zaman aslında Nissan'ın R32'nin tasarlanması sırasında bir amacı var. Bu da Japonya'daki touring yarışı olan Grup A ve Grup N yarışlarında başarı elde edebilmek. Aslında bu yüzden RB24DETT olarak 2.4 litre bir motor tasarlıyorlar. Çünkü girmek istedikleri klasman 4.0 litre klasmanı. Aracınız turbolu olduğu zaman motorun hacmi o zamanlar 1.7 ile çarpılıyor ve ona göre hesaplanıyor. Bu yüzden kullanabilecekleri maksimum motor hacmi 2.4 litre oluyor. Ona göre tasarlandıktan sonra ve araca 4 çeker sistemi konulduktan sonra 4 çeker sistemi yüzünden kayıpların biraz daha fazla olduğunu ve aracın daha ağır olduğunu fark ediyorlar. Bu yüzden 2.4 litrelik motor istedikleri performansı onlara vermiyor. Bunu göz önünde bulundurarak motoru 2.6 litreye çıkartıp 4 litre yerine 4.5 litrelik klasmana girmeye karar veriyorlar. Ve karar veriş o veriş aslında. Bunun üzerine 1990, 1991, 1992 yıllarında girdikleri bütün yarışları dağıtıyorlar. 29 yarışın hiçbirini kaybetmiyorlar. Hepsinde birinci olmayı başarıyorlar ve bunun üzerine hepimizin bildiği Godzilla ismini alıyorlar. Bu 3 sene boyunca yarışları dağıttıktan sonra insanlar artık Nissan GT-R'a Godzilla demeye başlıyor. O kadar dominant ve etkili oluyorlar ki yarışların kuralları çok ciddi bir şekilde rakiplerine avantaj sağlayacak biçimde değiştiriliyor. Ve ancak o noktadan sonra dominantlığını biraz azaltmayı başarıyorlar. Bu yarışlarda kullanılan motor aslında aynı motor. RB26DETT olarak geçiyor ama N1 diye bir uzantısı var. N1'de yapılan ufak tefek değişiklikleri söylüyor. Bu değişiklikler mesela soğutma ve yağlama kanallarının biraz daha genişletilmesi. Dediğimiz gibi bu aslında bu motorlarda kronik bir sıkıntıydı. Daha dengeli bir crank mili kullanılması, çünkü artık bu motorlar 8000-9000 devir çeviriyor ve bu devirlerde titreşimsiz olması isteniyor. Aynı zamanda seramik olan türbinler turbonun içindeki paslanmaz çelikle değiştiriliyor. Ve bu sayede daha yüksek basınca ve daha yüksek devire dayanabiliyor turbonun türbinleri. Ve motor daha güvenilir bir motor haline getiriliyor. Daha uzun süreli yarışlarda kullanılabilecek hale geliyor böylece. İşte bütün bunları göz önünde bulundurduğunuzda, bu üstün mühendisliği gördüğünüz zaman, motor sporlarında elde edilen bu başarıyı gördüğünüz zaman, üstüne üstlük modifiyedeki uygunluğunu gördüğünüz zaman bu motor tabii ki efsanevi bir motor haline geliyor. Ve otomotiv tarihinin en vazgeçilmez motorlarından biri olduğuna kuşku yok. Özellikle bizim jenerasyonumuzdaki insanların çocukluğunda ortalığı kasıp kavuran bir motor olduğu için bizim için de yeri bir başka oluyor tabii ki. Sizin en sevdiğiniz GTR jenerasyonu GTR kasası hangisi? Bunu da aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Siz de benim gibi R32 severlerden misiniz? Yoksa R34 mi en çok hoşunuza giden? Belki de en yeni nesil olan R35'i tercih ediyorsunuz. Aşağıda yorumlardan bunları takip edeceğim. Videonun başında söylediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu sayede bize destek oluyorsunuz ve bizim daha çok insanın karşısına çıkmamızı sağlamış oluyorsunuz. Ayrıca bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bu tür anketlerle çekeceğimiz videoları böylece siz belirlemiş oluyorsunuz. Bu videoluk anlatacağım her şey bu kadardı. Hepiniz hoşça kalın.